Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates soslu turşu tarifim var. Kıl biberle yapacağız. Çok lezzetli ve mutlaka yapmanızı öneriyorum. İnanılmaz derecede hem pratik hem lezzetli. İsterseniz şimdi beraber tarife geçiyoruz. Yani şöyle kıl biberlerimi güzelce yıkadım ve kuruladım. İstediği şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğradım. Şöyle iki parmak genişliğinde uzunlaması. Benim biberlerim tatlıydı. Ben içine şöyle süs biberlerim var. Onları da doğrayacağım. Eğer varsa tabii acı bulursanız direkt acı biberler yaparsanız daha çok lezzetli olur. Ve bir önceki tariflerim arasında aynı buna benzer bir tarifim var. Sadece süs biberle acı biberlerle yapmıştım. Acı biberler sevenler için acayip lezzetli. Ben acı biberlerimi daha ufak doğradım farkındaysanız. Biberlerimi bir kenara aldım ve şimdi domateslerimi doğrayacağım. Şöyle yaklaşık bir buçuk kilo kadar domatesim var. Domateslerimi hiç soymayacağım. Şöyle ikiye bölüp rendeleyeceğim. Rendelenmiş olanı daha lezzetli geliyor bana. İsterseniz siz tabii ki rondodan geçirebilirsiniz. Ama bakar mısınız? Gayet güzel temizliyor. Kabuğu incecik çıkıyor. Hiç soyma da gerek yok. Uğraştırmaya gerek yok. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Evet, domateslerimin hepsini rendeledim. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi robottan da geçirebilirsiniz ama rendelenmiş olanı daha güzel duruyor. Yerken daha güzel oluyor. Domateslerimi de rendeledikten sonra bir baş sarımsağı da ince şekilde doğruyoruz. Bir bağ maydanozu aynı şekilde ince doğruyoruz. Önce malzemelerimizi hazırlayacağız. Ondan sonra ocağa geçeceğiz. Malzemelerim hazır. Ve şimdi ocağa geçiyorum. Geniş yağlı bir tavaya domateslerimi alıyorum ve kaynatmaya bırakıyorum. Biraz, benim domatesim zaten etli domateslerden de. Çok sulu değil. Yani çok suluysa da biraz fazla kaynatın. Suyu biraz çekilsin. Ondan sonra biberlerimizi ekliyoruz. Ardından sarımsaklarımızı ekliyoruz.
Bu aşamada biberlerimizi çok kaynatmıyoruz, pişirmiyoruz. Renkleri dönene kadar pişireceğiz. Şimdi tuzunu ayarlıyoruz. Tuzu siz damak zevkinize göre ayarlayın. Ben bir yemek kaşığı koydum. Bir tatlı kaşığı şeker.
Bir su bardağı elma sirkesi kullandım. Bir çay pardon su bardağı aynı bardakla zeytinyağı koydum. Sıvı yağ da koyabilirsiniz. Üzüm sirkesi de koyabilirsiniz. Ve karıştırıyoruz. Rengi dönene kadar indiriyoruz. Bu arada kavanozlarım da ocakta e, sıcak suyun içinde biraz kaynattıktan sonra e, ocaktan aldım kavanozlarımı, çıkardım, suyun içinde kurusunlar. Ve e, gördüğünüz gibi kaynama başladıktan sonra ben altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra maydanozunu ekleyip hemen e, kavanozlayacağız. Mutlaka yapın. Ben e, çiğ olanı hiç yapmadım çünkü beğenmiyorum. E, kapaklar atıyor. Ama bu şekilde kaynatıldığı için çok güzel kapaklarda tutuyor. İstediğiniz kadar saklayabiliyorsunuz. Buzdolabına koymaya da gerek yok. Normal konserve yapmış oluyorsunuz. Şöyle doldurduktan sonra kavanozlarımızın kapağını bir peçeteyle siliyoruz. Kapakları iki geri bir ileri yaptıktan sonra hemen sıkıyoruz. Zaten ters çeviriyoruz. Hemen öbür kavanozu da aynı şekilde ağzını sildikten sonra kapağını iki geri bir ileri yaptıktan sonra gayet güzel sıkılıyor bu şekilde. Ve sıcaklığında kapanması için ters çeviriyoruz. Kesinlikle bu tarifi mutlaka yapın. Kışlık konservenizin arasında bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Benim konservem bu şekilde hazır. Hem görünüşte gördüğünüz gibi lezzeti de o kadar güzel. İnanın ki çok lezzetli bir turşu. İster kahvaltıda, ister kısırın yanına, ister yemeklerinizin yanına koyabileceğiniz muhteşem bir lezzet. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.